Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuzu hız kesmeden ağır silah modunda Toki'de devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde atlayışımı gerçekleştiriyorum. Bugün ilk suite giymedim. Hocam silah. Sen helikopteri alıp kaçacaksın değil mi? Bunlar helikopterci tayfa arkadaşlar. Alıp kaçacaklar bunlar. Bak. Benim kilimi çalmaya çalışıyor. Alayınıza bombe. Neyse, helikopteri kaptırmadık en azından. Adamları vururuz arkadaşlar, sıkıntı yok. Bir tane kill de kaptırmış olabilirim. Kardeş nereye gidiyorsun kardeş? Oğlum sesini alıyorum ben senin. Adam mı kaldırıyorsun lan orada sen? Evet tamam, güzel. Çok iyi. Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde hallettiğimi düşünüyorum burayı. Gayet güzel başladık arkadaşlar. Sağlam bir silah bulmam lazım benim başa çıkabilmek için. Hızlı bir şekilde hemen hızlı şu Toki'yi lootlayayım. Sizler de bu sırada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu videoları ileri sarmadan izler misiniz? Lütfen rica ediyorum. Biz zaten gereksiz bütün her yeri kesiyoruz. Bir deneyelim ya şu videoda. Allah, şu videoları ileri sarmadan izlerseniz çok sevinirim gerçekten. Seni gördüm ama bir tık geciktim. Düşmen lazım. Evet evet, çok güzel düştün. Gayet güzel. Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde düştün. Teşekkür ederim. Şöyle bak diyecektim ki şöyle ara ara botlar burada spam oluyor diyecektim. Oyun benden akıllı çıktı. Üf, ben şimdi var ya o helikopterle okula ne araştırırım ha. Hayır kanka. Bu kartları mı almaya geldi? Çok iyi. Ha, artık iki helikopterim var. Güzel güzel güzel, çok iyi. Rahat, çok, çok temiz bir şekilde yedi kill aldık arkadaşlar. Devam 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 devam, durmak yok, devam. Gereksiz bütün eşyaları at abi. Aga ben basıyorum oraya ya. Okulu basıyorum arkadaşlar. Tut kankam. Lan rezon atmışlar ya buraya. Şey diyeceğim, buradaki kapıyı açtılar mı? Ver o A K'yi bana. Hocam kapı açılmadıysa açarım ben. Talibim oradaki kapıya. Aa, açılmamış, çok güzel. Şuradan bir kıyafet be. Hadi be. Çok iyi. Tamam, kıyafetimizi de aldık. Dostum araba sesi mi? Evet. Yanlış anlamışım. Lan ne güzel ses kasıyorum ben ya. Nerede o araba? Nereye gitti o araba? Ek binayı oynamam lazım. Ek binayı salmamam lazım. Ek binadaki eleman ne yapıyor? Dostum bak dikkat et. Kıyafetim var. Bu ek binadaki eleman saldı herhalde burayı. Evet arkadaşlar, üst bölgemiz açılmış. Ben hızlı bir şekilde oraya gideyim. Çok güzel ekmek çıkıyor oradan biliyorsunuz. Zaten bilenler bilir. Let's go, orada görüşmek üzere. Atıyorlar. Bir yerden atıyorlar. Rozhok dolu galiba. Ya hem burada durmak istiyorum hem orada durmak istiyorum. Kill alma isteği var ya, beni bitirecek bir gün ya. Tamam sen git arkadaşını kaldır. Tut. Hayır hayır. İleri. Dostum bir tık daha ileri atarsan bu sefer yediniz onu. Galiba bir tık daha ileri. Tamam. Şunu da tut kankam. En azından kilo alayım. Çok rahat, çok profesyonel arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz. Ama bu helikopterin canının bu kadar gitmemesi lazım bro. Bana acil bir tamir kiti lazım. Acaba diğerini mi alsam? Toki'dekini mi alsam? Ama Toki diyor okul dolu.
Kanka öleceğim mi artık? Adam yemin etti ölmemeye ya. Aga. Acaba gerçi bir tane tamir kitim varmış ve ben bu riski alıyorum arkadaşlar. Patlamasın şimdi yere düşünce. Ha bak sıkıntı çıkar. on kill yapmışız bile. kırk saniyede ben oraya giderim. Hadi kardeşim hadi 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 hadi. Baskın basanındır hadi. Dümdüz devam ediyorum. Aldım ya o üssü ben de. Dostum. Hayır hayır hayır. Şimdi değil. Kıyafetim var, ölmem ki. Canımı bir toplayabilir miyim? İki kişi var zaten, ben bunları alırım. M G L reloadluyor. O kapıya inecek kankam. Tut. Ben çok yanlış bir şey yaptım. Yapmamam gereken bir hata yaptım. Çok güzel. Seni de aldım kankam. Gel buraya gel gel. Ya şimdi adama şey yapmayayım ya. Yumruklayacaktım, ayıp olur dedim arkadaşlar bir an. Yani siz de takdir edersiniz. Ay dörtlü artı A W M. En sevdiğim ikili, en sevdiğim ikili biliyorsunuz zaten. Söylememe gerek yok. Tamam. Bu maç win yazar mıyız hocam? Tehlikeli bir elemanım bu saatten sonra. Eller yanıyor. Yanıyor, yanıyor eller. O elemanın kili gelmedi bana daha. Garibim. Aa, mermisi yokmuş bu elemanın. Şimdi burada çok sabit durmak istemiyorum açıkçası. Hızlı bir şekilde tamir kiti lazım mı bana? Bana tamir kiti lazım bu arada. Dostum tamir kiti var mı? Burada bulunmuyor ama değil mi? Yok. Devam arkadaşlar. Ben bununla yola devam ederim. Silahlar alınmış. Alınan silahlara basabiliriz. Sizler de bu sırada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten tamamen ücretsiz arkadaşlar. Dostum alan ölmeyin ama ya. Hayır ya. İçime doğdu. Şuradan bir tane tamir kiti çıkacak. Sonra niye banlanıyorsun Rıza? Çıkarsa zaten kapatırım herhalde oyunu. Evet şu an zortladık. Tamam devam. Let's go. Her yere kafa atabilirim şu an. Direkt full rush. Dediğim anda bir adet işaret fişeği atıldı. Hemen oraya basalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ben güvenemem buna. Toki dolu değil mi? Toki. Kanka ne istedim benim helikopterimden? Adam var burada. En az iki tane adam var. Tak. Ha bizdenmiş. Kardeşim benim. Eline sağlık. Yat lan aşağı. O helikopteri patlatmayacağım. Gel buraya gel. Alacaksın o kartı. İlla ki alacaksın. Patlatmayacağım. Yazık helikoptere yazık. Bir tane salak çocuk için niye helikopter patlatayım? Tertemiz. Tertemiz ilerliyoruz arkadaşlar. Bizim fişek yalan oldu ya. Bir de çocuğun lootuna bakamadım. Hocam tamir kiti istiyorum ben. Yok mu tamir kitiniz ya? Ya bir tane tamir kiti olmaz mı şurada? Gerçi çok da kötü değil ya bunun durumu. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde on beş kill aldık. Karşımızda altı kişi. Harita çok büyük. Farkındayım. İşaretleri alalım geri. Rotayı çizelim. Ruins'te ve şeyde var. Bir dakika. İşareti kaldır abi. Alınan bir tanesi varsa direkt basarım orayı bu arada. Yakın en azından. Helikopterle direkt oynarız. Ya ben de oynayabilirim orayı. Ben de alabilirim aslında. Ya bunun durumu iyiymiş ya bu arada. Güzel güzel. Hocam önce bir Ruins'i alayım. Ruins'te kimse olacağını zannetmiyorum. Bir siyah miya çözersek çok iyi olur. Sonra direkt Pochinki'ye basarız direkt. Ay A W M mi? Sen ne diyorsun kanka?
dört x'e at, üç x'e at. El bombalarını at, mermiyi al. elli bir tane bomba mermim var. kırk beş tane de A W M mermim var. Çok tehlikeli bir eleman olduğumu tekrardan hatırlatmak istiyorum ben. Teşekkürler. Evet, şimdi nerededir bu adamlar? Pochinki'ye de bakayım mı? Aslında Sukud'un yeri çok iyi ya bu arada. Bir bakacağım Pochinki'ye, adam arayacağım ya şu an. Başka yapabilecek hiçbir şeyim yok. Yani loot ihtiyacım olduğundan değil de hani alındığını görsünler, rushlarlar belki. Derken hayır hayır. İşte bunu diyordum. Tam olarak bundan bahsediyordum. Tak. Ya Nihat'cığım şimdi seni de kırmak istemiyorum güzel kardeşim ama ayıp ya. Ne istedin benim güzel helikopterimden? Ben ne güzel oyun oynuyordum onunla. İşin yoksa tamir kiti ara. İnşallah yine on dokuz kill'de kalmam arkadaşlar. Squad takım kalmıştır da oynarız ya inşallah. Yok ya, bana ciddili ciddili şey lazım. Tamir kiti. otuz saat tamir kiti arayacağız. Ses niye bug'a giriyor ya? Aa, çok enteresan. Ara ara ses bug'a giriyor. Olmaması gereken bir şey oluyor. Ya bunlar belki de bir squad takım olabilirler. Ben bunları mı beklesem, ne yapsam? Hele şu red zombie patlasın. Ona göre devam ederiz arkadaşlar. Bu bir tane M dörtlü var bak. Harit-, neredeyse haritayı temizledi o ya. Şu evlerin konumu iyi aslında. Gibi sanki. Bilemedim. Ben burada durmak ve adamları beklemek istiyorum arkadaşlar. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum ama. Dostum ben şunu şuraya kursam. Tamam. Herhangi bir yerden yeriz. Oradan yeriz. Şimdi bize gelen olursa göreceğiz arkadaşlar. Öyle bir güzelliği var bunun. Arabayla bize herhangi bir rush gerçekleşirse bunu göreceğiz. Bunlar bence bana arabayla gelmeyecekler. Hani alan küçük zaten. Arabayla gelseler çok rahat görürdüm diye düşünüyorum. Gelmediler. En iyisi alanda görüşmek üzere. Şu ev alanda mı? Şu ev alandaysa burada beklerim ben. Gram da umurumda olmaz. Herhangi bir görüntü alamıyorum. Ses alamıyorum. O beni ürkütüyor. Yoksa bam güm dalarım ben biliyorsunuz. Yok abi, önümde değiller ya bunlar. Kankam. Sen ne güzel bakıyorsun öyle. Ben yazıyorum bunu kendime ya. Vallahi ben yazarım bunu kendime. Gördünüz arkadaşlar. İki tane kilim çalındı. Ben ona nasıl headshot atamadım bu arada ya. Tamam güzel, bana atıyorsun. Gördüm. Kankam tut. Kankam tut. Çok güzel. Sen miydin lan benim kilimi çalan? Gel buraya gel. Tamam kaldık. Ne? Kanka dört tane A W M. E bir zahmet yani. Güzel kardeşim, seni de kırmak istemiyorum ama yani. Harbi tokat manyağı yaparım seni ya. Çocukta da kıyafet vardı. Şimdi kaldık mı face to face kardeşim? Evde olduğunun infosunu biliyorum. Kıyafeti var ya, A W M'si olabilir. Çok sabit durmak istemiyorum. Şurada bir cam var, orada bekliyorsa. Evet gördüm seni bro. Neyle vurayım arkadaşlar? Bir yorumlara yazar mısınız? Siz olsanız burada hangi silahla vururdunuz adama? dörtlü R P G mi A W M mi? Alsana o arabayı.
Salak, ben bilmiyor muyum senin onu yapacağını? Oyuncu var lan senin karşında. Tertemiz bir on sekiz. Bilmiyorum, bence çalınan iki kill de buraya eklenilebilir. Siz bunu yorumlarda yazarsınız. Güzel, keyifli bir maçtı. Hemen sonuçlara göz atalım. Evet sevgili YouTube, bir One Man Squad ağır silah maçımızın daha sonuna geldik. Güzeldi, keyifliydi. Bol fight, bol aksiyon vardı. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Tamamen ücretsiz bir şekilde bir like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Toplam on sekiz leş iki bin üç yüz altmış altı hasarlık güzel bir maçtı. yirmi yedi dakikada bitti. Yani ben o iki kill çalındı ya, onları zaten biliyorsunuz. Bilmiyorum, ben onlara eklemenizi ekleseniz eklenir bence ya. yirmi kill diyelim mi biz? Bence yirmi kill aldığımı düşünüyorum ben. Neyse, lafı çok fazla uzatmayalım. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten tamamen ücretsiz bunlar. Şurada ekranın sağ ve sol üst kısmında videolar var. Onlara da göz atmayı unutmayın derim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.